Türkiye'den Moğolistan'a yürüyorum. Gün 38. Günaydın günaydın. Abiler teşekkür ederim. <laughs> Adamsın. Çok sağ olun abi her şey için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> En son burada kurtlar, çakallar çevirmişti. Tam burasıydı. Abiler gelip hayatımı kurtarmıştı. Şimdi yola devam ediyoruz. Bu arada ilk başta bir kurt sesi geldi oradan. Sonra çakal sesi geldi. Ben o gelen arkadaşlara dedim. Dedim burada dedim kurt sesi geldi bence. Çakal da vardı. O kikirdemeler çakaldı ama ilk başta uzaktan bir kurt sesi geldi. Adam yarın ava çıkacakmış keklik avlamaya. Kurt da vuruyoruz biz falan dedi. Adam buralı yani, bu toprakların adam. Zaten tilki olan, çakal olan yerde kurt da olur. Ayı da olur. Ayı tabii daha ormanlık yerde olur. Ama var. Çocuk kendi dedi zaten. Akşamları otobanda yürüme dedi. Otoban sakin diyor. Geliyorlar otobana dedi. Şehirlerin içinden geçmeye çalıştı dedi. Burada kurt olmayacaktı. Nerede kurt olacak? Şuraya bak. Tam kurtluk yer. Duş alıp çıkmıştım da biraz esiyor. 10 derece. Çarpılmayayım diye buff'ı taktım. Vücudum sıcak da şu kulak boyun biraz şey yapıyor. Nasıl? İyi. Tozlu da hava. Bayağı tozlu. Evet, Gence 111. 33 yapacağız bugün. Kalacak 80. Evet, sürüden ayrılanı kurt mu kapar? Şurada bir tane atın üstünde abi var. Abi selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun? <laughs>
Abi ben seni takip edirəm abi.
Abi eksik olma.
Sana yazdım sınırdan nasıl keçəcəksən. Keçəbildin mi?
Geçemedim. <laughs> Geçemedim.
Keçəmədin.
Bakü'ye gittim Tiflis'ten uçakla. Geri otobüse bindim geldim taksiye.
Öyle mi? Ben yazmıştım oraya ki sınır kapalı.
Olsun, amacım yürümek zaten. Açık kapalı ben her türlü.
Çay istiyor musun? Çay var.
Yok abi, daha yeni kahvaltı yaptım.
Elə mi?
Ha, oteldeydim dün.
Lap yaxşı abi.
Yeni çıktım gidiyorum öyle.
Ben hep merak ettim diyorum nasıl geleceksin oradan.
Vallahi böyle geldim abi. <laughs> Geçtim mi geçtim yani.
Olsun. Ama sınırdan rahat keçəcəksən. Oradan izin var, keçebilirsin.
İran'a. İran'a geçeceğim.
İran'a da rahat keçebilirsin.
Hı. Aynen.
Sınırdan izin var.
2 ay anca orada olurum. Oradan biliyorum zaten geçiriyorlarmış.
Sana iyi şanslar.
Çok sağ ol.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim doktor. Çok sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Senin de yolun açık olsun.
Bir sən də selfie yaxından.
E hadi. <laughs> Abi sağ olsun ya, durdu hurma verdi bir de. <laughs> Sana lazım olur dedi. Abi merhaba.
Merhaba abi.
Elim dolu ya, nasıl yapacağız? Şöyle yapayım.
Nasılsın? Hoş geldin.
İyi abi, sen nasılsın? Hoş bulduk. Hurma yer misin?
Geziyor musun? Yoksa <laughs> gəzirsən?
<laughs> Ha.
Hara gedirsən? İstiqamət haradır?
Moğolistan.
Monqolistana?
Evet.
Ay maşallah. Sən elə Şirvandan girəsən, Astara, Lənkəran, Astara yoluna.
Aynen, Astara'dan şeye. İran'a, İran'dan Afganistan'a, Özbekistan'a. Öyle.
İndi Türkiyədən gəlibsən?
Türkiye'den.
Hə, nə qədər vaxt yoldasan?
3 ay.
3 aydır. Yemək zadı yemisənmi?
Yedim yedim.
Vallah gedək oturaq bir yerdə qonağım ol, çay içək, çörək yeyək.
Yok. Çok sağ ol. Yolum uzun.
Yolun uzun, aparım da biraz yol eşlik eləyim sənə yola kimi.
Olmaz öyle.
Hə? Piyada.
Olmaz öyle. Piyade. <laughs> Çok sağ ol.
<laughs> Nə dəstək eləyim, nə kömək eləyim sənə?
Yemiş kadar oldum. Memnun oldum. Kendine iyi bak. Çok iyi bak.
Sən də sağ.
Dikkatli sür. Kazasız belasız git.
<laughs> Allah kömək.
Başka hiçbir şey istemiyorum.
Sağ ol.
<laughs> Çok sağ ol. Sen de sağ ol.
Allah amanında görüşərik. Çox sağ ol.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Sağ ol.
Sağ ol.
YouTube kanalım var.
Var.
İsmi nə?
YırtıkPantolon.